Merhaba arkadaşlar. Bu eğitim videomuzda skeçler içindeki objeleri veya çizgileri taşıma işlemini inceleyeceğiz. Hemen bir örnekle bunu anlatalım. Benim daha önce çizdiğim bir örnek var. Ben bu elipsi seçiyorum. Pardon. Elipsi seçiyorum ve geliyorum yukarıda taşı komutuna, yani move komutuna ok işaretine basmadan üzerine tıklıyorum. Bakın menüm açılmış oldu. Bana burada iki tane parametrelerde iki tane seçenek sunuyor. Biri bundan buna, biri x'ye. Bundan buna bakalım. Bu seçenek nokta seçerek taşıma işlemimizi gerçekleştirecek. Geliyorum. Başlangıç noktası, yani bir referans noktası istiyor. Ben şuradan tam orijininden tutuyorum elipsi ve geliyorum. Bakın istediğim yere, istediğim noktaya bunu taşıyabilirim. Ben tam karşısına taşımak istiyorum. Geliyorum, bırakıyorum ve mouse'umu sağ tuşuna basıp OK verdim. Aynı işlemi dikdörtgende de yapalım. Bakın geliyorum, taşı diyorum. Bunu tam karşısına taşıyalım. Bu sefer şuradan tutalım. Geldim bakın tam karşısına taşıdım. Bakın okun yanındaki mouse'da sağ tıkın ok işaretle onaylanacağını söylüyor. Ok diyorum ve işlemi gerçekleştirmiş oluyorum. Hepsini aynı anda taşıyalım. Bakın yine aynı şekilde istediğim noktayı seçip istediğim kadar yine sağ tıkla bırakabiliyorum. İkinci taşıma yöntemim ise ölçü vererek taşıma işlemi. Hepsini seçiyorum bakın. Ya da şöyle yapalım. İçeridekini seçelim. Bakın sadece içeridekini seçiyorum. Taşı diyorum. Geliyorum XY kutucuğuna tıklıyorum. Ne çıktı? X'e ve Y'ye değerler vererek taşıma işlemi gerçekleştirin diyor. X'e diyorum ki X yönünde 600 klavyeden girdim. Y yönünde 800 yine klavyeden girdim. Bakın hatta Y yönünde artırıp dışarı çıkartabiliriz bunu. Bakın üstüne çıktı gördüğünüz gibi. Onay verdim ve görüyorsunuz bir daha okeyledim. Taşıma işlemini yapmak bu kadar kolay arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere.